Gençler, e, şöyle harika bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Şimdi bu videoda arkadaşlar e, Pilav Prodüksiyonumuzun kanalına bakıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Pilav Prodüksiyon'un kanalında en son attığım toplulukta belirttiğim gibi bazı videolar kaldırılmış. Burada on dörde yakın falan video vardı arkadaşlar. Ama sadece e, Pilav Prodüksiyon e, Osmanlı devri ile ilgili Pilav e, sadece bir fragmanı vardı, onu kaldırmamış. O da yanında Pla Playster'deki arkadaşlar Osmanlı devrinin e, fragmanı arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar Zaptiye Osmanlı'nın kısa tanıtım ikisi çok zaten e, görüntüleme ediyor. Şimdi arkadaşlar işte burada videolar kaldırmış. Ben bunun bazı gerekçelerini söyleyeceğim bu videoda. E, öncelikle bir kanalıma gidelim bizim. Heh. Heh, evet arkadaşlar işte benim kanalımda bu şekilde atmıştım zaten. Bir yorum videosu gelecek demiştim. İşte bu yorum videomuz arkadaşlar. Burada daha da eski olsun yani e, birkaç gün önce çekmiştim bunu ben. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün videoları kaldırmışlar. Ben bunları da fark ettim. Şimdi bizim ilk videolarımızdan diyorum. Pardon, popülere gidip şuradan arkadaşlar bizim çok izlenen e, videolarımız vardı. E, arkadaşlar bunu şimdi şu şekilde yatay çevireceğim. Evet. Buradan arkadaşlar şurada gördüğünüz bir tane şu şekilde video vardı. Heh, bakın bunu, bunu göstermek istiyorum. Burada e, bunların röportaj videosu vardı arkadaşlar. E, onu kaldırmışlar. Ama şurada arkadaşlar bu videomuzun içerisinde. Bu video da güzel arkadaşlar. İlk daha kanala ilk başladığım zaman yapmıştım. Ha bakın burada işte. Şu şekilde burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Sema abiyle şu şekilde e, bir tane video videosu vardı arkadaşlar. Bu videoda kaldırılmış. Röportaj videosu T R T, T R T'ye çıkmışlardı o zaman. Evet işte arkadaşlar o video kaldırılmış. Benim burada Osmanlı Devri ile ilgili arkadaşlar şu şekilde bir de e, neler fark ettiğimiz videosu vardı. Burada Osmanlı Devri'nin şeyleri falan gösteriyorduk. Arkadaşlar. Ha bakın burada ana. O zaman arkadaşlar kaç ay önce bu video? dört ay önce. dört ay önce arkadaşlar bizim yüz yetmiş üç abonemiz varmış.
Evet, kanaldaki içeriklerimiz bu kadar. Yine şu arkadaşlar e, en popüler videomuz hala aynı popüler. Birkaç tane de short videomuz varmış bu şekilde. Ana. Vallahi hiç beklemiyorum arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman şu şekilde e, Selman abinin kanalına bakıyoruz. Selman abinin kanalında arkadaşlar kendisi Zaptiyeosmanlı iki üzerinde çalışıyor zaten. Ee, iki ortaktan filan bahsetmiştik. Bir Selman Özkeçeci, bir de Mustafa Tuğrul Özşahin, Özşahin demiştik. Evet, burada e, bütün hani şey içerikleri var. Hani ben kanalda falan bayağı paylaşmıştım. Burada bayağı var böyle Hacı Kar, Kar, Karagöz falan bir şey var. Zaptiyeosmanlı ile ilgili de çok çizim var arkadaşlar burada. Ee, Zaptiyeosmanlı iki ile ilgili bayağı çizim var dediğim gibi. Ee, arkadaşlar ama e, bunların tabi tek bunlar iki ortaktı şimdi. Ve Mustafa Tuğrul Özşahin'e bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yazdığımızda daha çıkmıyor. Yine çıkmadı. Hani gözüken bir hesap yok arkadaşlar. Evet, tahminimce arkadaşlar e, Mustafa Tuğrul Özşahin abiyle e, ortaklıktan ayrılmışlar mıdır bilemeyeceğim. E, neden diyorum arkadaşlar? Çünkü şimdi size Zaptiye'yi de göstereyim bir. Şu an Zaptiye'yi bir girdim arkadaşlar. Pardon ya, Zaptiye'ye giremedim. Evet arkadaşlar, tam burada. Bakın gelirseniz altta da Unity yazıyor. Bir de Selman abi Instagram kanalındaki arkadaşlar e, son paylaşımında şu şekilde kaçta paylaşmış? yirmi altı Kasım'da paylaşmış. iki ay, iki buçuk ay, üç ay olacak neredeyse. Evet, bu şekilde böyle bir stüdyo falan gitmiş. Anladığım kadarıyla Selman abi arkadaşlar e, Mustafa Tuğrul Özşahin arkadaşlar e, ortaklıktan çıkmışlar. Hmm, oraya ortaklıktan çıkmadılarsa da çünkü Zaptiyeosman'la ilgili arkadaşlar ben bir şeyler sormuştum ona, bu şekilde bakın size göstereyim. Hı, evet. Burayı sormuştum, davet falan daha gönderdi de cevap daha gelmedi. Ne oldu arkadaşlar? Ee, yani demek istedim ayrılmış ayrılmışlar, ayrılmışsalar da e, sadece Zaptiyeosman'la ilgili ne zaman? otuz Ekim'de yine yakın tarihlerde. Bu şekilde çalışmalar falan var. Yani Zaptiyeosmanlı iki çıkacak ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Ama şey yok arkadaşlar, yani Mustafa Tuğrul Özşahin abi mesela yorumlarda falan da bölüm bölümünde göremiyorum.
Yani e, göremiyorum ben ortalıkta Mustafa Tuğrul Özşahin'le ilgili pek bir şey göremiyorum. Kanalda kısa içerikleri kaldırmalarında e, kanala yani bir YouTube'a bir görme bakma falan hareketlenmelerini gördüm ama arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar burada yedi video falan kaldırıldı. Ben bundan zaten e, yorum videosu gelecek falan dedim. Çünkü kaldırılmış bütün e, işaretler de onu gösteriyor. Yani videoların kaldırılması yani beni pek ilgilendirmez. Sen falan seni ilgilendirmez. Sana ne gibi diyebilirsiniz ama yani eskiden burada eski videoların altı yıl önce yedi yıl önce kim izleyecek falan. Osmanlı devri ile ilgili içerik yapmayı bıraktılar zaten. Osmanlı devri arkadaşlar Play Store'u bulamıyorum zaten. Girseniz hayatta bulamazsınız. Yani, yani ben birkaç ay e, önce Osmanlı devri oyunu ne oldu filan diye video atmıştım. O zaman girdiğimde bulabiliyordum. Bakın. Şöyle Osmanlı devri Play Store yazıyorum mesela arkadaşlar. Bakın burada benim girdim. E, kaç ay önce gibi bir şey var arkadaşlar. Bakalım gözükecek mi? Osmanlı Savaşı başka oyun çıkıyor. Google Play e, Osmanlı Prodüksiyon oyunları. App Store'da daha duruyor. Sonra bu şekilde A P K indirmek isteyen arkadaşlar için burada çıkıyor arkadaşlar. P C'ye indirmek isteyenler çıkıyor arkadaşlar ama e, yani Play Store'da sadece kaldırılmış. Play Store, App Store'da duruyor. Play Store'da kaldırmış bakın. Bende bu var. Şu kılıçlı da eski sürümden arkadaşlar normalde oynayamıyorsunuz. Ama o bende var. İçeri, grafikler şu şekilde zaten arkadaşlar. Bende var bu arkadaşlar. Bu şekilde grafikleri var. Herhalde ee, bu eski şey şeyin arkadaşlar ya Selman abinin telefonu ya da Mustafa Tuğrul Şahin abinin telefonu bu. Yine bu oyunda onlarla ilgili arkadaşlar. İngilizce çekmişler burada. Tabii ki çok güzel bir oyun. Bakın burada arkadaşlar iki oyun gözüküyor. Normalde bunların üç tane oyunu var. Yani şuradan arkadaşlar bir de P C I'ine bakalım. Bunun App Store'una bakalım. App Store'da normalde yani beş bile telefon App Store. Ha, bakın bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Mustafa Tuğrul Şahin diyerek. Ha bakın yapımcı Pilav Prodüksiyon değil. Mustafa Tuğrul Şahin. Yani iPhone'a yükleyebiliyorsunuz bu oyunu. Ama normalde arkadaşlar gelip siz normal e, Android telefonunuzu indiremiyorsunuz. Android'den kalkmış ama tabi Android'de de arkadaşlar A P K halini indirebilirsiniz. Bunun eski sürümleri falan da var. Ha, işte. Tamam arkadaşlar, bunlar e, ya şeyden ayrıldı, ortaklıktan ayrıldılar ya da e, Pilav Prodüksiyon yine şeyde arkadaşlar ayrıldı. Pla Selman abi de çünkü o Zaptiyeosmanlı ile ilgili yine içerikler yapıyor.
Bir de burada arkadaşlar Zaptiye Osmanlı tanıtım falan var. Bir de Zaptiye Osmanlı e, hareketleri nasıl yapıldı diye bir video vardı. Onun Selman abi de vardı. Selman abi bir de işte yanında arkadaşlar Mustafa Turul Şahin abi de vardı. Ha işte o video kaldırılmış. Ha, demek ki bunlar e, arkadaşlar on iki oyunda çalışıyor ya, giriş ekranı da değişmiş zaten oyunun. Buradan yola çıkarak yani e, bunlar arkadaşlar e, onların ortaklıktan ayrıldığını söyleyebiliriz. Yani ben ikisini de seviyorum abilerin. E, Osmanlı devriciyim. Arkadaşlar bundan sonra kanalımıza ya oyun kanalına dikkatli bakarsanız arkadaşlar her gün düzenli olarak arkadaşlar e, böyle Osmanlı devriyle ilgili challenge videoları falan bir şeyler atmaya başlayacağım arkadaşlar. İlk önce eski sürümü bitireceğiz görüntülü bir şekilde. Ardından normal şeyle videolara başlayacağım. E, challenge videolarına falan başlayacağım arkadaşlar. Osmanlı devri oyununu duyurmak istiyorum. Çünkü Zapti'yi ne kadar çok sevsem de e, bana Osmanlı devri daha çok hitap ediyor. Çünkü küçüklüğümden beri oynadığım bir oyun. Bakın şu şekilde Zaptiye Osmanlı'ya bastım ya. Yine Zaptiye Osmanlı'nın şeyinde olsa olabilir. Ben bu videodan bahsediyorum. Bakın şu şekilde grafikler böyle biraz daha yeni sürüm bu da ya. Ama en son sürümü diye mi bilmiyorum. iki bin on dokuzda filan e, şey yapılmıştı. Bu fragman. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar. E, oyun gerçekten çok e, bana hitap eden bir şey. Bir de Zaptios e, Kılıçlı'nın da yeni sürümü gibi. Ama Kılıçlı'nın kendine göre bir hikayesi falan var. Zaten ben onu kanala falan da atmıştım. Bir de o e, işleyiş hikayesi var. Ben Kılıçlı'yı da oynuyorum. Burada öğretim var bu şekilde. Bakın benim burada zorluk beşe kadar gelmişim. Ee, zorluk bir, zorluk iki, zorluk üç, zorluk beş. Evet. Burada şöyle yine başka ordular falan da var. Bu ordu da açılmamış. Ben burada beşe kadar gelmiştim arkadaşlar. Daha bunun fethi var. Bayrak zapt etme var. Evet. Bunların da kendine göre seviyeleri var. Daha bir de arkadaşlar oynamak isteyen için başka orduların seviyesi var. Ha bakın bu çarpışma beş şu an arkadaşlar bu. Bunu böyle yaptığımız zaman bölüme giriyoruz. Yani bak grafikler şu şekilde oyunun. Eski oyun yani bu güzel arkadaşlar. E bunu Play Store'da bulamazsınız. İnternette Kılıçlı A P K yapsanız çıkar belki. Evet çıkıyor. Evet ben orada dinlemiştim. Oyun eski güzel. E, içinden zaten daha demin gösterdiğim iç-, e, görseller de orada. Hmm. Bu da arkadaşlar bunun bölümleri bu şekilde. Yani eğer Osmanlı'yı bilirsiniz Roma var. Yani normal asker var. Roma'nda bu şekilde şey var, mızraklılar var. Hangisini öldürürseniz yani bir sonraki seviyesi var arkadaşlar. Güzel bir oyun. Hem bir de böyle bug'a giriyor bu. Bayrak zapt etmede öğretimi de kapalı. Ha bunda kapalı, pardon, öğretimi o kapalı. Ha.
Yakılışı böyle arkadaşlar. Osmanlı devrine gelip size göstereceğim. Ben tabii eski sürümünü oynuyorum. Yeni sürüm daha bir şey böyle. Çünkü eski sürümde yeni sürüme kadar bütün hepsini oynamaya karar vermiştim. Bakın burada Roma'ya geçme imkanınız olmuyor. Yeni sürümde var öyle bir şey arkadaşlar. Bay fark eder oğullar boyu. Ee, evet arkadaşlar, bir de Zaptiye'yi göstereyim. üç D içerikli arkadaşlar. Gerçekten üçü de aynı Stüdyo'nun öğrettiği içerikler. Ya ben ortaklıktan ayrılmalarına üzüldüm yani. Mesela şu şekilde arkadaşlar. Burada oyunun içerikleri gerçekten çok güzel. Hani hikayesi falan da var. E, haritası var işte arkadaşlar. Hatta ben bundan şöyle bir detay videosu da yapmıştım. E, short'ta görmüşsünüzdür. Ata binme falan böyle bayağı hani e, bit, bitirim, bit, bit, e, hikayesini bitirseniz de içindeki küçük görevleri yapa yapa bitiremeyeceğiniz bir oyun yani. Mesela şöyle kalenin içinde mesela burada. Tabi her şeyin mesela bu Samat Kavala arkadaşlar bu. Ben buraya gelince kadar bayağı bir görev tamamladım tabi. Mesela grafikler gerçekten harika. Yani keşke ortaklıktan ayrılmazlarmış. Şu an arkadaşlar üç oyunda arkadaşlar Zaptiye Osmanlı internette bulabilirsiniz. Osmanlı Devri bu, e, A F K bulabilirsiniz. Yine Kılıçlı'yı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu yorum videosu oldu. Biraz da böyle e, biraz kalitesiz olmuş olabilir. Olsun arkadaşlar. Bu yorum videosuydu. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.